Buraya. Oradan buraya. Güzel güzel kirli paramız arttı, gördünüz mü? 19 falan oldu. Tamam. Güzel oldu ya. İyi oldu yani. Hala vegetable bitmemiş. Yuh be kardeşim be. Eh be. Azıcık tepki vereyim. Şimdi iyi para gelmeye başladı aslında ama durulalım ya. Oğlum daha değil. Diyeceğim şu. Ben diyecektim ki acaba gazino falan mı yapsak? Çünkü 12K yıkıyor burada 7 günde. Ayrıca Upkeep'i de sirk kadar yani. Ama şimdi değil. Ama güzel çalışıyor değil mi? Bakın 24'e çıkardık. Aman aman. 25 demek 20K demek neredeyse. O 20K'yı da geçmiş. Çok iyi. Çok iyi. Tertemiz. Para yıkayacağız. Ya oyunu var ya şu an çok hızlandırmak istedim. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar yavaş? Ulan biz bunları unuttuk. Bakın. Heh. Gidiyordu az kalsın ha bizim adamlarda. Size bir full verek ya. Değil mi? Paraya boğalım sizi. Siz ayrılmayın. Yani bazen anlamıyorum neye göre nasıl oluyor vesaire ama ulan 900 oha 1K tane nerede tutuyorsunuz oğlum bu kadar şeyi siz? Ha gerçi şurada 8 tane var, 400 tane burada tutuluyor olması gerek. Yani muhtemel 400 burada varsa biraz burada var. Bunların içinde falan derken var var. Okey. Çok yavaş ilerledik ya. Hızlanamadık bir türlü.
Bu nasıl mesela? Hani sürekli üretimde mi? Yani sürekli üretimde sayılır. Bir şekilde bir şeyler geliyor ama yeterli değil mesela. Hani duraksıyor çünkü. Şu an gayet güzel üretiyor ama birazdan bir duraksamaya girecek. Şimdi girme. Girmeden yetiştiler. Güzel üretiyor ama sen yani sence ne? Sanki iki tane daha farma ihtiyacı varmış gibi. Öyle hissettim yani. Temiz temiz. Şimdi burada bir gazino yapalım. Ama bence 60'a falan çıksın, ondan sonra gazino yapalım. Yani bu şey bir gelsin. Limandaki son gönderdiğimiz dried cannabislerin fiyatı bir gelsin. Ondan sonra 60'a çıkarırız abi. Bu daha iyi. Az kalmış zaten. Ne kalmış abi? 10 saat diyor. Geldiği an çıkaralım ve daha fazla para yıkamaya başlayalım. Çünkü daha fazla kazanmaya başladık. Sandığımızı daha çok yıkayalım. Paraları almışlar mı? Aldılar diye tahmin ediyorum ve şu an bastı. Ya almışlar. Şimdi almış. Gazinodan daha fazla para yıkayacağız artık. Ha bak empty bitmiş. Empty bitmiş dedim ya. Storage bitmiş. Şükür. 25 tane 20 tane falan yapılıyor. Burası çok iyi gidiyor. En az bize 20k falan gelir diye tahmin ediyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece. Gazinomuz da bir güne bitiyor. Şimdi daha fazla para aklamaya başlayacağız. Ama gazino ilk başta çalışmayacak çünkü para yok. Oraya verebileceğimiz. Anca şurası geldikten sonra. Oraya da bir gün var. 1,5 gün neredeyse ama bir gün kaldı şu an. Ya oyun bu arkadaşlar. Ben bunu birazcık devam ettireyim. Hani bir yere kadar gelelim ama büyük ihtimalle hani bitirmeye oynamayız. Böyle şehir ele geçirir miyiz onu da bilmiyorum. Ama biraz oynarız yani. Buradan bir 3-5-10 bölüm falan çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü keyifli oyun, gerçekten keyifli. Yani çok fazla sıkılmıyorsunuz. Her ne kadar beklemek birazcık insanı sıksa da o kadar değil yani. Gayet iyi. Dozunda.
Acaba yapsam mı lan? Ne diyorsunuz? Şurayaymış lan. Yapalım mı burada? Gereği var mı ya? Gereği yok çünkü şeye geçeceğiz şimdi. Nedir şu? Koka. Koka'ya geçeceğiz. Koka'ya geçtiğimiz zaman hiç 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 gereği kalmayacak. O yüzden şimdilik dursun. Tamam. Nerede iyi para var. Open Profile. Farm 2. Warehouse 2. Sen bunu alabiliriz ha. Ama limanın başına birini koymamız gerekir. Ona da yok. Lüzum yok. Öylece bekliyoruz abi şu an ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Farm yerine plantasyon yapsak mesela, ama plantasyon da çok pahalı be abi. Yapılır mı peki? 90 tane kanabis üretiyor. Bunlar 25 tane falan üretiyor. Yok, 25 bile üretmiyor, 20 üretiyor. Yani 4-5 kat fazla. Aslında tüm bunları bırakıp bir anda banka yapabiliriz. Banka bize 30k veriyor. 9 günde galiba. Ha, bakın loyalty'yi artıracak etkinlikler. 10k veriyorsunuz, 14 loyalty increase alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir günde. İşte bundan sonra 9 günde çıkıyor galiba bu şey. Charity. Charity bağış demek değil mi lan? Daha az kanabis üretiliyor. Bunu basmak istedim niyeyse. Basasım geldi. Bastım. Biraz görelim yani neymiş ne değilmiş, hani plantasyon yapalım. Hem alandan tasarruf edeceğiz hem de çok daha fazla üretim yapacağız. 4-5 kat. Bu bizim lehimize. Alandan tasarruf edeceğiz dedim. Aslında bunlardan daha büyükler de. Mesela bunda iki tanesi kadar olsun diyelim. Şöyle şu kadar falan olsun. İki tanesinden toplam 40 tane üretirken ondan 80-90 tane üretiyoruz arkadaşlar. O yüzden alan açısından plantasyon çok daha iyi gibi gözüküyor açıkçası.
Keşke şeyden başlasaydım. Direkt plantasyonun birincisinden başlasaydım. Çünkü 8000'e falan upgrade ettik değil mi? 8 tane opium veriyor abi. Bu kaç tane veriyordu? Bu 2 tane veriyordu. Bekliyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. Belki taksi kampanyayı yıkabilirim. Belki. Ama taksi kampanyanın yerine ne yapacağız? Orası önemli. Building'imiz bitti ama yapacak illaki bir şeyler bulunur ya. Banka yapasım var. Bankayı sadece legal paradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 50.000 legal para gerekiyordu galiba. O yüzden banka işi şimdilik yaş. Para akıyor zaten. Para geliyor en az 20k. Şimdi bir gitti, bir 20k daha geliyor. Okey. Taksiyi yıkabilirim ya. Bitsin. 5k diyor. Taksi.